Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Sevgili LGS 2023 tayfam, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biz bugün sizler için lise tanıtım türleri videomuzun bir serisiyle daha karşınızdayız. Video çekeceğiz. Ne videosu? Anadolu İmam Hatip Liselerini sizlere detaylıca tanıtacağız. Anadolu İmam Hatip Liselerini bu videonun içerisinde A'dan Z'ye tüm özelliklerini ve detaylarını öğrenebileceksiniz. Ve eğer hedefinizde İmam Hatip Liseleri varsa bu videonun sonunda kafanızda bir soru işareti kalmadan bu okulu hedefinize alabileceksiniz. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir, videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden Anadolu İmam Hatip Liselerini detaylıca inceleyelim. Serimizin daha önceki videolarında sizlerle beraber fen liseleri, Anadolu liseleri, sosyal bilimler liseleri ve son olarak bu videodayız artık. Anadolu İmam Hatip Liselerini inceleyeceğiz. Daha öncesinde o videolarımızda izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. İsterseniz hemen siz bu okulda neler göreceksiniz bunlarla başlayalım arkadaşlar. Nasıl tür öğrenciler bu okulları tercih etmeliler buna bakalım. Anadolu İmam Hatip Liseleri öğrencilerinde hem imamlık, hatiplik ve Kur'an kursu öğreticiliği gibi mesleki bilgi ve becerilerini arttırmayı hem de öğrencilerini yüksek öğretime yani üniversiteye etkili bir şekilde hazırlamayı amaçlamaktadır. Bakın burada iki farklı alan gördünüz. Üniversiteye hazırlık bu okulun hedeflerinden bir tanesi. Evet, bu cepte ama zaten en önemli bu okulun hedefi ve misyonu öğrencilerinde imam, hatip ve Kur'an kursu öğreticiliği gibi mesleki bilgileri sizlere kazandırmak. Eğer hedeflerinizde bu varsa Anadolu İmam Hatip Liselerini tercih edebilirsiniz. İmam Hatip Liseleri öğrencilerden ne bekler arkadaşlar? İsterseniz bunları da sizlere açıklayalım. Akademik çalışma azminin olmasını, yani sizlerden başarılı olmayı bekler. En önemli özellik sizden beklediği tabii ki de temel dini bilgileri öğrenmenizi ve bunları kullanmanızı bekler arkadaşlar. Bu okulların hedeflerinden bir tanesi de baktığımızda temel dini bilgileri öğrencilerin bilmesi ve bunları da kullanmasıdır. Bunun dışında arkadaşlar hitabet becerisi almasını ve bunu da geliştirmesini sizden bekler. Çünkü hatiplik bu okulun hedeflerinden bir tanesi, yani size vereceği eğitimlerden bir tanesi hatiplik görevidir arkadaşlar. İmam hatiplerin hitabet yeteneğinin güçlü olması gerekir. İşte öğrencilerinden böyle bir beceri ve bu beceriyi de geliştirmelerini İmam Hatip liseleri bekler. Bunun dışında yüksek öğretime yani üniversiteye hazırlanırken dini becerilerinde aynı zamanda geliştirmesi de okulun öğrencilerden beklediği davranışlar arasında yer almaktadır.
Şimdi gelelim bu okulların genel özelliklerine sevgili arkadaşlar. En çok merak edilen bölüm burası. Hocam bu okulun içeriğinde hangi dersler var? Kaç yıl bu eğitimi alacağız? İşte İmam Hatip Lisesi'nden mezun olduğumuzda hangi üniversiteye gidebiliriz? Hangi meslekleri seçebiliriz diyenler bu bölümü lütfen dikkatlice takip etsinler. Anadolu İmam Hatip Liselerinin eğitim öğretim süresi 4 yıldır arkadaşlar. 4 yıl bu okulda eğitim alırsınız. Ancak bazı Anadolu İmam Hatip Liseleri hazırlık da dahil olmak üzere 5 yıldır ama genel olarak 4 yıl olduğunu bilmelisiniz. Peki bu okula LGS ile mi yerleşeceğiz yoksa yerel yerleştirme ile mi? Bazı okullar var ki merkezi sınavla öğrenci alıyorlar arkadaşlar. Yani nitelikli okul kapsamında olan Anadolu İmam Hatip Liseleri var. Bunun dışında yerel puanla da, yani okul puanıyla da alan Anadolu İmam Hatip Liseleri var. İmam Hatip Liselerinin birçoğunun öğrenci pansiyonları mevcut arkadaşlar. Ben de liseyi Anadolu Lisesi'nde okuduğum dönemde İmam Hatip Lisesi'nin pansiyonunda, yurdunda, devlet yurdunda kalmıştım. Yani İmam Hatip Liselerinin birçoğunun yurdu bulunmakta. Anadolu Liselerinde verilen derslere ek olarak dini derslerde müfredatta yer almakta. Yani Kur'an, hadis, fıkıh gibi dini dersleri de İmam Hatip Liselerinin müfredatı içerisinde alacaksınız. Bunun dışında pozitif bilimler dediğimiz, sosyal bilimler dediğimiz fen dersleri, matematik dersleri, işte tarih, coğrafya gibi sosyal bilimler derslerinde tabii ki bu okulun müfredatında göreceksiniz ama okul içeriği olarak dini derslerinizde olacak. Sınavla alan Anadolu İmam Hatip Liselerinde fen ve sosyal bilimler programları uygulanmakta. Bazı Anadolu İmam Hatip Liseleri var ki arkadaşlar fen lisesi statüsünde eğitim vermektedir. Yani içeriğinde özellikle fen derslerinin ağırlıklı olduğu İmam Hatip Liseleri vardır. Sosyal bilimler programı içeren Anadolu İmam Hatip Liseleri de var. Bu okullar nitelikli okul olarak kabul ediliyor ve LGS puanıyla öğrenci alıyor sevgili arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Gelelim İmam Hatip Liselerinde okuduk, mezun olduk. Ne olabilir? Yani hangi üniversitelere, işte hangi bölümlere genellikle öğrenciler gidiyorlar? Hangi meslekleri ediniyorlar? Bu bölüme geliyoruz arkadaşlar. İmam Hatip Liselerinden genellikle İlahiyat, İslami Bilimler Fakültesi, Din Kültürü Öğretmenliği, İmamlık, Hafızlık gibi bölümler öğrenciler tarafından tercih edilmekte. Ancak bu öğrencilerin diğer sayısal, sözel ve eşit ağırlık bölümlerini tercih etmelerinde, bakın burası çok önemli, herhangi bir engel yok. Yani ben illa Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne gittiğimde hocam imam mı olacağım, hafız mı olacağım, işte din kültürü öğretmeni mi olacağım? Hayır. Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde aldığınız eğitim sadece işte dini eğitimi fazladan veriyorlar. Ama bunun dışında eğer çalışıp hukuk okumak isterseniz İmam Hatip'ten okuyabilirsiniz. Polis olmak isterseniz olabilirsiniz. Uzman jandarma, astsubay olmak isterseniz olabilirsiniz. Bunun önünde herhangi bir engel yok. Bu tamamen size bağlı.
Şimdi gelelim Türkiye'deki ilk 3 Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne arkadaşlar. Birinci sırada Türkiye'nin en önemli Anadolu İmam Hatip Lisesi olan Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni görüyoruz. Öğrenciyi aldığı puana yüzdelik dilime dikkat edin bakın arkadaşlar. %0,74 ile öğrenci alıyor. Kadıköy Anadolu İmam Hatip %1,54 ile öğrenci alıyor. Mehmet Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi ise %1,58 ile öğrenci alıyor. Bu ne demek? Sanki fen lisesi statüsünde öğrenci oraya yerleşiyor. Çünkü bakın %0,74 ne demek? Öğrenci istediği fen lisesine zaten yerleşebilir ama tercihiyle Kartal Anadolu İmam Hatip'e gidiyor demektir sevgili arkadaşlar. Genel özelliklerinde konuştuğumuza göre son olarak arkadaşlar Anadolu İmam Hatip Liselerine kaç kontenjan, kaç öğrenci yerleşebiliyor? 2021-2022 verilerine göre yaklaşık 35-40 bin aralığında öğrenci bu okullara yerleşmiş görünüyor sevgili arkadaşlar. Bugün lise tanıtım türleri, lise türlerini tanıyalım video serimizde sizlerle beraber İmam Hatip liselerini inceledik arkadaşlar. Umarım Anadolu İmam Hatip Liseleri ile alakalı aklınızda herhangi bir soru işareti kalmamıştır. Eğer merak ettiğiniz bir durum varsa bu okullarla alakalı yorum bölümüne yazarsanız elimden geldiği kadar sizlere bildiğim kadarıyla cevap vermeye çalışacağım. Bundan sonra da bu serimizin videoları meslek liseleriyle ve spor liseleriyle devam edecek arkadaşlar. O videoları da kaçırmamak ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir. Ders ve videolarımız geldikçe takip edebilirsiniz. Bir de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.